Nöropsikopatojen temizliği akupunkturu çok etkili bir tedavi yöntemi. Doktor Levent Tekçi hocamızın geliştirdiği bir yöntem. Vücudun farklı yerlerine yani 30-35 tane iğne takılıyor. Limbik sistem, prefrontal korteks ve talamus başta olmak üzere beynin farklı bölümleri etkilenerek bilinçaltında olumsuz duygu yükü boşaltılıyor. Kaygı, korku, suçluluk, üzüntü, öfke gibi. Hatalı algılar giderici etkisi var. Psikosomatik kökenli hastalıkların önemli bir kısmı psikik kökenli olduğu için bu tarz rahatsızlıklarda çok güçlü etkisi olan bir tedavi şekli. Panik atak, kaygı bozukluğu, anksiyete, fobi türlerinde çok etkili olan bir tedavi şekli. Aile içi iletişimin iyileşmesi, kişinin kendisiyle olan ilişkilerin, iletişimin iyileşmesi açısından çok olumlu etkileri olan, yaşam enerjisini artıran, uyku düzeyini olumlu yönde etkileyen bir tedavi şekli. Nöropsikopatojen temizliği akupunkturuyla birlikte Master Tung akupunkturunu da entegre ettiğimizde kronik dejeneratif tüm ağrılı rahatsızlıklar ve kronik rahatsızlıkların önemli bir kısmında, akut ağrılı durum ve kronik ağrılı durumlarda çok olumlu etkiler aldığımız bir tedavi şekli.